Lansman toplantısında sizlerle bir arada olmaktan mutluluk duyuyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Efendim, bir dünya markası olan Alaçatı ve Çeşme'mizde tıpkı kendisi gibi bir dünya markası haline gelen Alaçatı Ot Festivali bu yıl 27-30 Nisan tarihleri arasında Alaçatı'dan tüm dünyaya kapılarını açmaya hazırlanıyor. Çeşme Belediyesi tarafından düzenlenen endemik otlar ve bu otlarla hazırlanan eşsiz lezzetlerin yer aldığı, unutulmaz ve bir o kadar da anlamlı hatıralara ev sahipliği yapacak olan Otların Rüzgarlı Öyküsü Alaçatı Ot Festivali 12. kez milyonları ağırlamak üzere ziyaretçilerini bekliyor. Değerli konuklar, bu yıl ana temamız yeniden doğuş olacak. Malum 6 Şubat'ta yaşadığımız Kahramanmaraş merkezi olmak üzere 11 ilimizde meydana gelen ve 51 bine yakın canımızı kaybettiğimiz, 107 binin üzerinde de yurttaşımızın yaralandığı bir deprem faciası yaşadık. Tabii ki depremde hayatını kaybeden yurttaşlarımıza, canlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, yakınlarına, ailelerine de sabır ve başsağlığı diliyoruz efendim. Ve tabii ki halen 2,5 milyonun üzerinde de yurttaşımız çadır ve konteyner kentlerde yaşam mücadelelerine devam ediyor. Çeşme Belediyesi olarak da yaralarımızı birlikte saralım istedik ve bu yıl festivalimiz bir dayanışma festivali olacak. Ve bu yıl diğer yıllardan da farklı olarak bir platform oluşturuluyor ve depremden etkilenen 11 ilimizden gelen misafirlerimizle birlikte 11 ilimizin de yöresel lezzetlerimizin yer aldığı standlarımız yine misafirlerimizle buluşacak. 4 gün boyunca sürecek olan festivalimizde yerli ve yabancı pek çok şefimiz de jüri olarak yer alırken yine aynı zamanda da Alaçatımızın, Çeşme'mizin o şifalı meşhur otlarının da yer aldığı sergiler, söyleşiler ve seminerler, workshoplar, mutfak atölyeleri, sanat atölyeleri de yine ziyaretçileriyle buluşacak ve yine birbirinden değerli sanatçılarımızın da konserleri ziyaretçilerimizi ağırlamayı bekliyor. Evet, bu Alaçatı Ot Festivalimizin hayata geçmesinde büyük emekleri olan başta Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Oran'a, tüm belediye ekiplerimize ve bu organizasyonun oluşumunda bizlere destek olan tüm paydaşlarımıza ve tabii ki böylesine özel günlerde de bizleri yalnız bırakmayan siz basın mensuplarımıza da bir kez daha çok teşekkür ediyoruz efendim. 12.sini gerçekleştireceğimiz Alaçatı Ot Festivalimizin tüm detaylarını daha da anlayabilmek adına ve konuşmalarını gerçekleştirmek üzere alkışlarınızla Çeşme Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Oran'ı kürsüye davet ediyorum.
Değerli basın emekçileri, sevgili dostlarım, tarihin, doğanın, kültürel zenginliğin büyük bir uyumla kucaklaştığı dünya markası Alaçatı'mıza hoş geldiniz. 6 Şubat'ta meydana gelen depremin derin üzüntüsünü hala kalbimizde yaşıyoruz. Buradan bir kez daha hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. 11 ilimizi ve 14 milyon insanımızı etkilediği söylense de yaşadığımız bu büyük felaket birbirinin acısıyla kederlenen, sevinçlerini ortak coşkulara dönüştüren, bin yıldır omuz omuza birlikte yürüyen bu büyük ulusumuzun her ferdini yaraladı. Ancak bu süreçte bir kez daha gördük ki biz kocaman yüreğimizle kenetlendiğimizde üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir sorun yok. İşte bu kadim kültürün bir parçası olarak Cumhuriyetimizin 100. yılında, doğanın yeniden uyanışının mevsiminde 12.sini düzenlediğimiz Alaçatı Ot Festivalimizin temasını yeniden doğuş olarak belirledik. Biz burada iyi günde, kötü günde hep birlikte anlayışıyla işimizi, aşımızı büyütmek için çalışan büyük bir aileyiz. Ve ilk günden itibaren her zaman her konuda sevginin kazanacağı inancıyla yol aldık. Bu inançla hoşgörünün, dayanışmanın, bir arada yaşamanın en zengin örnekleriyle güzel gönüllü insanların kenti, yeryüzündeki cennet Çeşme'mizde yaralarımızı sarmak, umudu çoğaltmak için el ele vereceğiz. Yarımada'da da yetişen otlar, yerel lezzetler özelinde gerçekleştirdiğimiz otların rüzgarlı öyküsü Alaçatı Ot Festivalimizde bu yıl bir istisna yaparak standlarımızda Kahramanmaraş, Hatay, Gaziantep, Diyarbakır, Şanlıurfa, Osmaniye, Adana, Adıyaman, Malatya ve Kilis'in bölgesel lezzetlerine de yer vereceğiz. Depremin ilk dakikasından itibaren evleri hasar görmüş insanlarımız için evlerini, otellerini, gönlünün kapılarını ilk açan belediye, Olarak tüm imkanlarımızla yanlarında olmaya çalıştığımız depremzedelerimizi festivalimize ortak ediyoruz. Her yıl olduğu gibi bu yılda yarışmalar, standlar, sergiler, söyleşiler ve konserlerle zengin bir festival hazırladık. Değerli dostum Ayhan Sicimoğlu ve Tülin Onaner Hanım yine bizleri yalnız bırakmadılar. Geleneksel ot toplama ve en güzel yemek yarışmalarımızın sunuculuğunu da bu yılda gene Çağla Şikel yapacak. Her adımda nefis otlu yemeklerin kokusu Alaçatı'nın o meşhur rüzgarına karışacak. Gastronomik söyleşilerde zeytini konuşacağız. Zamanla dönüşen yemek kültürünü, mutfağımızın zenginliklerini konuşacağız. Sürdürülebilir, sağlıklı bir yaşamın ipuçlarından bahsedeceğiz. Alaçatı'nın tüm sokaklarından müzik tınıları duyulacak. 27 Nisan Perşembe akşamı açılış konserimizde Antakya Medeniyetler Korosu'nu konuk ediyoruz. 2007 yılında farklılıklarımızın nasıl zenginliğe dönüştüğünü vurgulamak için kurulan, medeniyetler arası köprü kurarak Hatay'ın tanıtımına katkı sağlamaya çalışan Antakya Medeniyetler Korosu da depremde birçok üyelerini kaybettiler. Onlar da depremin hemen ardından memleketi Hatay için tüm imkanları seferber etmiş, Hollanda'da verdiği yardım konseriyle deprem bölgesine müthiş destekler sağlamıştı. Karsu gibi acının karşısında dimdik duran, yaraları sarmak için tüm kalbini ortaya koyan Cumhuriyet kadınlarımız yeniden doğuş için en büyük umudumuz. Duman grubu 29 Nisan Cumartesi akşamı içimizdeki burukluğu dağıtacak. Güçlü müzikleriyle enerjimizi yükseltecek. Müziğin iyileştirici gücü yeniden doğuş için ruhumuzu harekete geçirecek. Mücadele devam ediyor. Hayata sımsıkı tutunmak, birbirimize sarılarak aydınlık yarınlara yürümek zorundayız. Birlikte el ele vererek iyileşeceğiz. 100 yıl önce küllerinden doğan milletimiz, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında elinde umut tohumları, dilinde zafer şarkıları ile omuz omuza yürüyecek. 100 yıldır yüzümüz hep aydınlığa dönük. Çünkü atamıza sözümüz var. Hiçbir zaman karanlığa teslim olmayacağız.
Tüm renkleriyle ışıl ışıl bir bahar geliyor. Demet sevgi çiçekleri yüzümüzde umutlu bir gülümsemeyle baharı karşılayacağımız bu coşkuya ortak olmak için herkesi, siz dostlarımızı otların rüzgarlı öyküsü, yeniden doğuşun şenliğine Alaçatı Ot Festivalimize bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Çeşme Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Oran'la beraberiz. Kendisinden 12. Alaçatı Ot Festivali için neler yapacak, nasıl bir program izlenecek onu öğreneceğiz. Nasılsınız başkanım?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Heyecanlıyız. Baharın gelişini karşılamaya hazırlanıyoruz biliyorsunuz. Bu bağlamda da yeniden doğuşun mevsimi, bu güzel bahar bekleyişinde dünya markası Alaçatı'mızın yeryüzündeki cennet Çeşme'deki 12. Ot Festivali'ni bugün basın toplantısını yaptık. Hazırlıklarımız tamam, misafirlerimizi bekliyoruz.
Teması sanırım yeniden doğuş olacak.
Yeniden doğuş. Evet. Yeniden doğuş çünkü o büyük depremden sonra acıları sarmak üzere yeniden doğuş. Yeniden doğuş çünkü Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı. Yeniden doğuş çünkü bahar geliyor.
Ayrıca gelecek sanatçılarımız var. Antakya Medeniyetler Korosu.
Doğru, Antakya Medeniyetler Korosu geliyor, Karsu geliyor ve Duman geliyor. Bu arada tabii söyleşilerimiz, atölyelerimiz olacak. Bir taraftan yaralarımızı sararken bir taraftan da baharın gelişini alkışlayacağız.
Çok güzel bir program olduğunu gördüm. 11 depremden zarar gören 11 ilimizle alakalı da bir sunumunuz olmuştu.
Doğrudur, deprem bölgelerinden bir standlar bölgesi oluşturuyoruz. Büyük bir çadır kuruyoruz ve 11 ilden üreticilerimizi ağırlayacağız. Orada onların da ekonomik olarak güçlenmesine katkıda bulunacağız.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah görüşeceğiz. Sağ olun.
Evet, Alaçatı'nda görüşmek üzere. Sağ olun.